Ah, evet. Frankie, Clawdeen, bu Kont Fabulous.
Aa, ne kadar tatlı. Merhaba ben... Aa.
Aa, Gorve Kralı'nın beyin parçası işe yaradı. Neden yeni bir yarasan olduğunu söylemedin?
Aha, o yeni değil. Bütün yavru vampirlerin yarasası olur. Ama artık ergen asırlarıma girdiğimden onun emekli olması gerekiyor. Ah, eski kundak tulumum. Burada ihtiyacım olacağını mı düşündün? Şimdi mi? Kont, ben bebek bir kan emici değilim ki. Ah.
Oh, o sivri dişli somurtkan yüzü güldürecek bir şeyim var. Babam Cloud'a en meşhur öykülerini anlatırken bir sihir dükkanında buldum bunu.
El yazması bir sihir kitabı. Ah, bu yüksek seviye sihirbazları için değil mi?
Görür görmez senin için almalıyım dedim.
Hmm, talimat yok. Bul o sesi. Söylesin her şeyi. Ha?